Huzur, hepiniz hoş geldiniz. 2023-24 futbol sezonunda harcama limitlerimiz olarak takımın maliyet ortalaması 500 bin eurodur. Bunun dışında SGK prim ödemeleri ve personel maaşları 10 ay boyunca ortalama 2 milyon 400 bin TL. Teknik ekip maliyeti birkaç tane hoca değiştirdik. 1 milyon toplamının maliyeti. Prim ödemeleri, resmi işler ve iç saha güvenlik ücretleri ortalama 2 milyon 675 bin TL'dir. Deplasman giderleri, forma ücretleri ve bir önceki yıldan devreden maç başı genel toplam ise 4 milyon 600 bin TL'dir. Şimdi bunları hep TL olarak söylüyoruz. Biz geçen yıl sezona başlamadan önce 2 milyon 600 bin TL maç başı borcumuz vardı. Ben kendi mesleğim kuyumcu olduğu için o zamanki altın fiyatına baktığımız zaman 1000 lira civarındaydı. 2 kilo 600 gram altın yapardı. Bugünün değeri 6 milyon 500 bin TL. Bunu niye açıklıyorum? Yani sezon ortalama maliyetimiz 500 bin euro dediğimiz için bunları da TL yazdık. Bunu açıklamak zorundayım. Bunun dışında belediyeden 6600 TL sponsorluk aldık. TFF ve İddia toplam 2775 bin lira rakam elde ettik. Kırşehirler Vakfı'ndan da 500 bin liralık bir sponsorluk anlaşmamız oldu. 2023-24 futbol sezonu yönetim kurulu faaliyet raporumuz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için ve geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Etmeyenler kabul edilmiştir.